Merhaba, bugün Flipaclip'te yaptığım resimleri göstereceğim. Kendi karakterimi oluşturmayı uzun zamandır istiyordum. Ama böyle güzel bir karakter bulamıyordum. Ama şu an bulduğum gibi yani. Elbette değişecek zaman içinde. Hatta burada 2 ay içinde yaptığım çizimlerde bile değişimi görebilirsiniz. Elbette değişecek ama bu karakterin şu an iyi olduğunu düşünüyorum. Ve çizdiğim karakterlerin videosunu çekmek istedim. İsmine hala karar veremedim. Bir ismi olsun istiyorum. Bakalım. İlk olarak bu benim yaptığım ilk çizme. Yani çok fazla hatası var. İlk olarak gözler falan çok sade. Yani çok fazla hatası var. Ama ilk çizim olduğu için affedilebilir olacağını düşünüyorum. İkinciye geçelim. İkincinin bacakları göreceğiniz üzere çok orantısız, yani acayip orantısız. Bacakları aşırı kalın oldu. O yüzden <laughs> bunu geçiyorum. Bu kadar kalın olmaması gerekiyor. Arka planda bu şekilde bir orman gibi bir yerde korkmuş gibi yapmak istedim. Fena değil ama bacakları daha iyi olabilirdi. Ondan sonra burada aslında pek bir şey yok gibi yani. İlk başta beğenmedim. Ama sonra arka planı yaptıktan sonra bunun arkasında konuştuğum bir video yaptım ve burada aslında şuradaki tüyünün olmadığını fark ettim. Kahkülünün olmadığını fark ettim ve hemen yaptım. Tabii ki videoda yoktu, o yüzden <laughs> sinir oldum oraya. Kahkülsüz bence çirkin gözüküyor. Kahkül olmadan garip. Sonra bu şekilde. Bunu açıkçası çok beğenmiyorum değil ama beğeniyorum yani. Güzel bence. Mimiklerini falan güzel yapmışım. Tipi bence iyi. Diğerine geçelim. Bu aslında bunu yaparken videosunu çektim. Ama tabii ki yüklenmedi. Yani kaydedilmemiş diyeyim. O yüzden <laughs> üzüldüm çünkü yaparken cidden güzelce özenerek yapmışım böyle. Güzelce çeksin diye ama kaydetmemiş. Her neyse. Zaten o kadar da güzel olmadı. Ve büyük bir mantık hatası var. Buradan giysisi geliyor ama burada yok. Çok büyük bir mantık hatası var.
O yüzden <laughs> iyi ki yüklememişim. Bu şekilde arka planı ben beğeniyorum. Bence hoş duruyor. Bu şekilde arka planlarını ben yapıyorum bu arada. Diğerine geçelim. Bundan nefret ediyorum. <laughs> Ama yine de göstereceğim. Çok çirkin. Hem de bayağı çirkin. Şurada gülücük şeyler yapmışım. Ama cidden çok kötü. Ve arkadan araba sesi geliyor. Her neyse. Ve dikkatinizi çekecek midir bilmiyorum ama küçük bir şöyle siyah tüy var. Öncelerinde hiç yoktu. Gördüğünüz gibi. Ama yeni bir değişiklik yapmışım ve buralara koymuşum. Bence güzel oldu buralara siyah tüyler eklemem. Geçelim. <laughs> Bunun videosunu çekmiştim. Ama güzel değil bence. Hem de şurası eksik. Şurada. Evet, gri olacaktı. Bu şekilde <laughs> çirkin. Ve şuradaki tüy yok, beyaz kısım. Bunu göreceğiniz üzere beyaz kısım yok. Ama kan detaylarını güzel yaptığımı düşünüyorum. Onun haricinde pek de övecek bir şey yok. Ve elini güzel yapamadım. Eli kötü gözüküyor yani böyle tutması mümkün değil ama nasıl yapsam bilemedim. El çizmekte bayağı sıkıntım var ve <laughs> tek sevdiğim kısım şu gözlerini damar eklemem <laughs> olabilir. Ve bunu aslında Hungry Meme için yapacaktım ama Hungry Meme için çok orantısız, hem de bayağı orantısız olduğunu fark ettim. Çünkü fark edeceğiniz üzere şuralar, şu kısım nasıl göstersem, şu kısım var ya, elleri çok kötü oldu. Yani eller böyle olmamalı ve omuz aşırı geniş. Kız dişi yani. Buna göre cidden aşırı derecede geniş bir omuza sahip. Böyle olmaması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi şuralarda yanak tüylerinin olması gerekiyor ve burada yapmadığım için hoş gözükmüyor. Onun haricinde yüz ifadesini seviyorum. Aslında uğraşmıştım ama gerçekten hiç beğenmedim. O yüzden hemen geçmek istiyorum. Fena değil. Yani yine ellerde sıkıntı var ve gözlerde, hem de gözlerde bayağı var. Ama Hungry Meme için kullanmıştım. Yani fena değil. Geçelim. Bunu işte kuşumun kaybolduğu videosunda yapmıştım. Ben beğenmiyorum ama yani fena değil. O zamanlar beğeniyordum ama şu an pek beğendim söylenemez. Çok fazla hatası var. Hem de çok fazla. Yani Kuşu güzel yapamadım. Zeytin güzel yapamadım. Ve eli dediğim gibi el de çok kötü oldu. Sonra omzunu iyi yaptım ama vücut kafaya göre büyük mü desem, yine vücut çok orantısız oldu. Kol kısa oldu gibi. Yani ilginç. Pek olmadı ya. <laughs> Dürüst olayım, çirkin oldu. Ama arka planı çok değişti bence. Arka planı fena değil. Ve en son bayağı geliştiğini görebilirsiniz. Ve burada bu pozisyonu yapmak için Pinterest'ten poz ayarladım. Tabii ki aynısını yapmadım ama o pozu yapmak için bir yerden baktım. Yani bu poz tamamen aklımdan değil. Çünkü sürekli bize bakan şekilde yaptığımı fark ettim ve hiç poz yapmadığımı fark ettim. Biraz poz yapmak istedim. Böyle poz arkadan, yandan bize yandan böyle sinsice gülen falan bu şekilde yapmak istedim. Biraz değişiklik olsun diye ve bunun için tabii ki bir yerden bakmadım ama öğrenmek için elbette bir şey yapmak gerekiyordu. Başka yerden örnek almak gerekiyordu. O yüzden böyle. Ben bunu cidden çok beğeniyorum. Arka planı her ne kadar çok beğenmesem de. Bunu beğeniyorum. Bugün yaptım. Hatta şöyle yaparsak nasıl olur? Daha iyi olur gibi. Şöyle. Bunu şu şekilde yapalım. Böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani neyse. Şurasının daha kalın olması gerekiyordu. Yani galiba. Şöyle daha kalın olsa daha iyi olurdu. Bu şekilde ben gözlerini artık böyle yapmaya karar verdim. Gözleri bu şekilde daha hoş gözüküyor bence. Ve gölge falan ekledim. Ben beğendim açıkçası gölge atmamı. Normalde pek gölgelendirme beceremem ama burada iyi yaptığımı düşünüyorum. Ve bitti. Bu kadardı. Tabii ki daha geliştireceğim. Umarım geliştirmeye devam ederim. Ve burada sevmediğim şey şu kısmının aslında bu şekilde olması gerekiyordu. Şurası böyle. Ama burası böyle değil maalesef. Öyle olmadı çünkü bize baktığı için o kısmı. Orayı da yakında bir çözüm bulacağım. Şu an daha bulamadım ve Flipaclip'i daha çok iyi kullanamıyorum. Her ne kadar bir şeyler bilsem de bazı yerler, bazı zamanlar beni sinir ediyor gerçekten. Bu şekilde. Hoşçakalın.